Benim şimdi 72 yılında, 72 senesinde ben bir tane 4 minareli cami yaptım. İzmir Fuarı'na götürdük onu. Ondan çok uğraştım. Bu benim ikinci yapışım. Bunu da çocuklar, benim büyük oğlan, hani baba dedi, bak dedi, marketten şeyden gösteriyorum sana dedi. İnternetten bazı fotoğraflar çekmiş. Nasıl yapabilir misin dedi. Bir tablo gibi, hani cami maketi değil, bir fotoğraf, bir resim gibi yapabilir misin dedi. Bunun dedim 100 misli iyisini yaparım dedim. Hadi dedi, yap da görelim dedi falan. Başladık yapmaya. Gittikçe güzel olmaya başladı. O da kendisi de şaşırdı. Ben şöyle diyorum, yani birisi gelsin, bu işleri yapanlardan bir tanesi gelsin. Desin ki amca ben bunun benzerini yaparım desin, onun alnını öperim. Yani aynısı değil, benzerini yaparım desin. Mümkün değil. Bu 2,5, 3 yıla giriyoruz. 3 yıla giriyoruz. Daha erken de bitebilirdi ama dükkanda bazı işlerimiz de oluyor. Yaptıkça insan zevk alıyor. Yaptıkça güzel olmaya başladı. Caminin içinde her yerini, yani minberini, kürsüsünü, mihrabını, İçinin döşemesini yani gayet güzel bir şekilde uğraşıyoruz. İnsan bir şeye heves eder, beyninde tasarlar. Ben de böyle bir şey tasarladım. Ayasofya'yı yapmayı düşünüyorum yani. Yani kafaya koydum. Bunun 100 misli daha iyisini yapacağım ömrüm yeterse. Her tarafı ilk evvela saçtan yapıyorum. Saçtan yaptıktan sonra cam yerlerini kesiyorum. Ondan sonra içindeki teferruatını döşedikten sonra dışından küpü çöpü döşemeye başlıyorum. Yani kolay kolay herhangi bir şey olmaz. Çok sağlıklı. Ne kadar büyük yaparsan camiyi, maket değil de sahi andırıyor. Yoldan geçenler diyor ki ya bu camiyi buraya nasıl soktun, koskoca camiyi diyor. Genişliği 135, 135, 140 santim, yüksekliği 170 santim. Benim şu an maliyetim yani 12 bin lirayı falan buldu şu an. Herhalde bir iki bin liradan maliyeti olacak. Ondan sonra bitiyor. Görenler yani çok hayret ediyor. Yani şimdi dışarıdan bakıyor, o diyor ya çok güzel olmuş diyor ya bir zahmet eğilin bir de içine bakın. Ya diyor bu içi dışından güzel, dışı içinden güzel. Çok güzel bir şeydi yani. Şimdi bu caminin ben maketini yaptım. Hayalimdeki cami, kafamın içindeki tasarladığım cami. Ama fırsatım olursa, ömrüm yeterse bunun hakiki, bundan daha iyi gerçeğini yapmayı düşünüyorum. Yani maket değil, <laughs> hakiki cami gibi. İçi de hakiki cami gibi, dışı da. Ya birisi gelsin desin ki bana, ya bunun içini şuraya, ben içini güzel olmamış. İşte şurası güzel olmamış. Hiçbir yerinde hata bulamaz.